Arkadaşlar kötüyüm ya. Vallahi biteyim. Saat 5:20 geçiyor. Ben açık olan McDonald's'a doğru gidiyorum. 24 saat açık olan. Çok susadım. Tuvaletim var ve daha işte güne başlayamadım. Kahve lazım çok acil. Çok acil. Su lazım. Bakalım şimdi başlıyor Brüksel yolculuğumuz da. Ben bir ayılayım önce ya. Ya yine saçma sapan şeyler oldu ya. Ben şimdi yolda yürüyordum. Bu arada saat 5.30 olduğu için gececiler daha yeni ayılmaya başlıyor diyeyim ben size hani. Ondan sonra bu ufak bir kavga çıktı. Bağırıştı insanlar. Merkez bir caddedeyim. Ondan sonra biri en son şey diye bağırdı. Amına soktum diye bağırdı. Aha dedim, ben dedim buraya giderim. Gittim yanlarına dedim ne oluyor ya falan filan yaptım. Yok ya kafam güzel de falan da filan da bir adam vardı işte böyle. Bir garip Türkçe konuşuyor ama doğma büyüme buralıymış yani. Falan şey diyor ya, kalacak yerin yoksa sağlayayım gel diyor, bize kal. Konuştuk ettik. O kadar. Şimdi ben hala McDonald's'a yürüyorum. Hadi bay. Hayat yavaştan başlıyor hissediyorum. Gün doğuyor ama orada gün geç doğuyor. Ya bu saat olayını çözemedim Avrupa'da. Bütün Avrupa aynı saat dilimini mi kullanıyor? Biraz saçma değil mi kocaman Avrupa'nın aynı saat dilimiyle hayatına devam etmesi? En kazançlı burada Sofya galiba, öyle anlıyorum. Bilmiyorum tam. Şimdi ben Starbucks'a gittim. Bir tane yulaf sütlü latte içtim. Bir kendime geldim. Çünkü karnım marnım ağrıyordu. Sonra bir tur daha tuvalete gittim. Ha ben McDonald's'a tuvalete gittim. Onu söyledim mi? Ben McDonald's'a gidip tuvalete girdim. İlk kez McDonald's'a sıçtım. Güzel bir deneyimdi. Artık zaten her yerde hiç umurumda değil. Her bir şekilde hallediyorum. Ondan sonra Starbucks'a gittim. Starbucks'ta kahve içtim. Sonra çıktım. Terminalin tuvaletine gittim. Abi işte o zaman gerçek rahatlama yaşadım biliyor musunuz? Ben biraz ben dün çok yedim galiba ya. Dün her şeyi yiyince bir karıştı midem. Carrefour'dan meyve suyu aldım. Su aldım. Bir de iki de kruvasan aldım. Hepsine 4,5 euro mu ne verdim bilmiyorum artık. Artık bu arada ben hesabı geçtim. Yani şunu alacağım diyorum ve alıyorum. Aynı Türkiye mantığı, bir şekilde öderim. Niye ödemeyeyim ki? Ya gezeceğim çok bir yer yok. Bir tane mesela müzik aletleri müzesi varmış. Enstrümanlar müzesi varmış. Oraya gideceğim. Onu aklıma koydum işte. Belediye sarayı, belediye binası, katedraller. Şimdi anlatırım yine. Belçika Fransa'dır. Çok da basit. Yani Fransa'nın Avrupa Birliği ili gibi bir şey, anladım, parçası. Öyle bir şey. Ayıldım, fark ettiniz mi? Üf, çok kötüydüm ya sabah. Bu videolar ne zaman gelecek acaba ya? Bence tam bir ay sonra gelecek biliyor musunuz? Hadi bay. Belçika'nın artık hani o kadar bir şey yok. Şu şeyleri ünlenmiş. Bina resimleri falan filan. Bunları keşfedin diyorlardı mesela internette. Keşfedeceğiz bakalım. Hayırlısı. Bu neymiş? Bu Cinderella mı abi? Bak ben bunu anlamadım ki. Bak cüceler mücüler var. Bu da o zaman şey mi oluyor? Pamuk Prenses miydi cüceler ya? Ama sarışın bu. Neyse. Ha şunu görmeye geldik bakın. Gözükmüyor bile. Bamya dersem bamya değil ya. Neyse. Şimdi yine bir bank sekansındayız. Bakın ne aldım. Bu hamur ama lezzetli tabii. Bu yalnızlık beni mutlu etmeye başladı bu arada. Kendimi çok büyümüş gibi hissediyorum. Son 2 yılda hayatım o kadar ivmeli değişti ki ve tamamen plansız. Asla ve asla kurduğum planlar olmadı. Ama hep yerine başka daha güzel şeyler oldu. Umarım böyle devam eder.
Acı badem var mı? Kremalı lan bu. Bakalım nereye gideceğim buradan. Haydi bay. Bu Belçikalılarda bir sapıklık var galiba. Bu niye ki? Tatam tatam. Bakın geldim. Burası ana merkez buranın. Her yer varaklı maraklı. Baksanıza böyle. Hele bakın şura tam varaklı varaklı. Ben üşüdüm bu arada, üstümü giydim. Çünkü anladığım kadarıyla ben hasta olacağım. Neyse, sonuna geldik artık, olur o kadar. Buradaki çoğu yer kapalı hala. Neymiş neymiş? Galeries Royales Stubert. Girelim abi. Bakın böyle bir yer. Yani Godiva var. Godiva zaten şey abi. Ne kadarmış mesela? Aa, hot chocolate diyor. 4 euro diyor. Whipped cream diyor. Aa, 4,5 euro toplam. Çok iyi lan, ben bunu içerim. Çok iyi. Buraya geleceğiz biz. Ne zaman açılıyor ki bura? İçilir aslında ya. Ama burada güzel bir wafflecı varmış galiba. Bu ne? Çikolatacı. Wow. Bakın. Öyle gidiyor. Ben bir waffle bulayım. Nasıl fikir? Kodumun şehrinde hiçbir şey yok. Ben yine bir kiliseye gidiyorum. Başka yapacak bir şey yok çünkü. O Godiva açılsın, oraya gideceğim. Godiva'ya çok meraklandım. Haydi bay. Şimdi burası San Michel ve San Gudua mı ne? Yani iki tane isimli bir kilise. Burası Belçika'nın milli bir kilisesiymiş. Burada kraliyet düğünleri, cenazeleri falan düzenleniyormuş. Bakın bu tarzı aklınızda tutun bak. Şu Fransızlar böyle yapıyor kiliseyi. Şöyle iki tane dümdüz kule var. Bu şekilde. Yine bu haç şeklinde gidiyordur herhalde. Bir girelim bakalım. Umarım para istemiyordur. Ya hiç veresim yok çünkü. Öğrenciyim. Ne olacak? Bakın bu Fransızlar, bir kısayım da işi. Şu vitray pencere işini bayağı iyi yapıyor. En iyi burada gördüm. Bir de şey zaten Gaudi'nin yaptığını saymayalım. Aa, orga bak lan, bayağı iyi. Buranın heykelleri de ünlüymüş, orgu da ünlüymüş. Harika bir yer buldum. Tepemde sinekler var ama olur o kadar. Ben burada uyurdum ya sabah. Keşke sabah bulaydım burayı. Bakın bakın nereye geldim. Buranın böyle şey, fotoğraf çekilen, şurada müzeler falan var. Merkezi başka bir yerine geldim. Brüksel dünyanın en boş şehri, farkında mısınız? Ya buranın Michelin yıldızlı restoranları meşhurmuş. Hayır, gitmeyeceğim tabii ki de. Yani düşündüm bayağı gitsem mi diye. 80 euroya falan çıkıyorduk abi. Dedim ki yok artık 80 euroya gidelim her şeye. Fatih Tutan Türk'üne. Değil mi lan, giderim. Giderim giderim. Öğrenciye 8 euroymuş. Bayağı da büyük bir müze. Buraya enstrüman müzesi. Bir de şöyle bir şey verdiler. Buradan enstrümanların sesini duyabiliyorum nasıl olduklarını. Hepsinin. Bu da çok iyi bir şey. Buna para almadılar. 8 euroya dahil. 8 kere 3 240. İyi bir deneyim. Bu Glass harmonika diye bir şeymiş. Gidin dinleyin bunun sesini. Acayip bir şey. Bakın bu şeymiş. Square Piano with Turkish Pedal. Bakın şu pedallar böyle bir vurmalı bir efekti var bunun. Şey sesi var. İçeride böyle bir zil sesi falan da çalıyor. Ondan dolayı galiba Türk şeyi demişler. Öyle anladım. Bu ne lan böyle? Binası çok güzel aslında. Dünyanın en çirkin yağmuru yağıyor. Böyle aşırı hızlı ve küçük noktalar yüzüme vuruyor. Ve durmadan. Hep beni bir uyarıyor yani. Gidip ben de bu yüzden sıcak çikolatamı içeceğim. Şimdi Godiva daha açılmamış ama oraya da gideceğim. Orada da yiyeceğim. Bu işte sokakta satan Belçika waffle'ı. Hiçbir şeyle aldım tadını almak için. Zaten bir şey var, şekeri var böyle.
Galiba hamuru tuzlu ama etrafı şekerli, böyle bir tatlı tuzlu bir şey var. Aşırı gevrek böyle. Kıtır kıtır değil de kutur kutur olur ya böyle. Gerçekten iyiymiş. Ben bunu yemeye devam edeyim şimdi. Patates yemeye geldim. Şimdi şöyle, Belçikalılar diyorlar ki bu French fries değil, bu bizim fries'ımız. Asıl biz iyi yaparız falan filan bir dümeni dönüyor. Şimdi bakacağız. Ya ben o patatesi yedim de kötüydü bu arada ya. Yağı çok kötüydü bence. En meşhur yer oraymış ama yine Türk bir aileyle tanıştım. Hani Türkçe konuşuyorlardı. Da daha iyi patatesler yedim ben. Ya hele Five Guys'ın patatesi bunun içinden geçer. Ve gerçekten yiyecek başka hiçbir şey yokmuş. Ben herhalde burada da Five Guys yoktur ki, Allah kahretsin. Neyse bakacağım. Zaten bira içeceğim bugün akşam. Şimdi bir Atomium'a yürüyüp geleyim. O kadar. O kadar. Saat 9'da trene binerim, tamam mı? Havalimanına giderim. Cidden yapacak bir şey yok ya bu arada. Sonra da orada uyurum zaten herhalde. Şak diye uyurum diye. Haydi bye. Hemen bir checkpoint'e uğradım ve üstümü değiştim. Bu şeyi aldım. Yağmurluğu giydim artık. Checkpoint'te şey dönerci bu arada. Her dönerciye şak diye girin. Merhaba deyin zaten. Bu arada Belçika'da zaten bayağı Türk varmış. Normalde de. Belçika'dan zaten uçuşlar da ucuz gibi. Yağmur dindi. Biraz daha dinlenmek için bir tane kiliseye geldim. Bu da bayağı büyük bir kilise. Biraz şehrin dışında ama bakın şöyle bir. Hangi yönden gideceğim? Ben şu yönden giderek bahçeye ulaşıyorum. Haydi bye. Ya yokluğun ortasına bunu kim niye koydu? Ya o kadar uzaktayım ki şehirden. Etrafta insan bile yok yani. Mali sorup duruyor. Velican diyor ben gezdiğine inanmıyorum diyor. Sen diyor oturup böyle boş boş, boş boş etrafa bakıyorsun diyor. Şimdi onu yapacağım, bakalım nasıl oluyormuş. O depresiflik hissini de alayım yani. Bence şu bank ıslak değildir ya. Ağaçlar onu korumuştur. Tuvalet bile koymuşlar, helal olsun. Bunun ne olduğuna bakacağım. Çok yol geldim bunun için mesela. Belçika monarşisinin, Belçika krallığının gücünü simgeleyen bir anıtmış. Onun için yapılmış, edilmiş falan filan. Yani güzel. Koydukları yerden dolayı da gayet saygı duyuyorum. 10 pisuvar bile yapmışlar bakın. Oğlum ben ne kadar yükseğe çıkmışım baksanıza. Şehir şurada, yol şurada. Ben bilmiyordum bu kadar yükseğe çıktığımı. Yoruldum çünkü. Neyse neyse. Bu Atomium'dan bir bakacağız ya. Otobüs varsa ona dönerim ben. Çünkü film sahnesi, mekana bak amına koyayım. Oğlum bu ne lan, bu bayağı büyükmüş. Ben bunu daha küçük zannediyordum ya. Aha da bunu görmeye geldim. Vallahi buna 8,5 euro veresim gelmedi. Çocuksu bir yer. Onu biliyorum. Bir tek seyir terasına çıkmak için yani gerek yok bence o kadar para vermeye. Jüpiter, Jupiler. Bunu aldım. 2,70 euro. Tuborg gibi, Efes gibi. Bir olayı yok. Ulusal kutsal kalp bazilikasıymış. Bayağı büyük ya, baksanıza. Kubbesi bayağı uzunmuş. İki tane kulesi var yine. Bu yine Katolik kilisesi bu arada. Katoliklerin en önemli, en büyük kiliselerinden biriymiş. Başka? Galiba erken kapanmış ya. Şimdi bana bir tuvalet lazım. Bazilika, ulusal bazilika aşırı merkezi bir yerde duruyor. Yani bayağı onu oraya koymuşlar. Yolları etrafından çekmişler. Önü böyle komple bakın dümdüz böyle yol. Ben buradan Five Guys'a gideceğim. Oraya kadar gidiyor, tamam mı? Şimdi burayı da yürüyeceğim. Bugün herhalde bir 50 bin adımı görebiliriz. Haydi bay. Aha bu da her Avrupalı'nın sahip olduğu kanal. Bunlarınki biraz şey, çırt. Ama yani boyutuna göre benim başım çok ağrıdı bir ara. Snickers yedim. Bir de cebimde vanilyalı teneke kola var. Şimdi ben bunu Five Guys'a içmeyi planlıyorum. 4 euro, 3,5 euro vermeyeceğim yani içeceğe.
Burası daha pahalıydı bu arada. Hatta en pahalısı burası da olabilir. 12-15 mi neydi hamburger, cheeseburger. Ben kolamı dışarıdan aldım 1 euroya vanilyalı kola. Hepsi bana 13 euroya geldi yani. Karnım doydu. Kendime geldim. Şimdi Lego Store'dan çıktım. Mehmet Ali, Süleyman ve Gökçe'nin figürlerini yaptım. Onları gösteririm birazdan. Çantamda şimdi. Buranın alışveriş caddesiymiş burası. Bakın şu büyük kutuda 4 tane çikolata var. Adama dedim ki sen seç. 2 sütlü ama aromalı, bir bitter, bir de beyaz seçti. Şu ikisini de hediye ettiler. Şunun içine küçük kutuda 2 tane var galiba. Bunu da kendi hediye etti. E-mailimi verdiğim için şunu. Bunu da kendi verdi. Vallahi 7 tane çikolata. Hepsi kaç para tuttu işte toplam? 4,40. Şimdi bunları havalimanında deneyeyim bence. Bunların popüler bir yerine geldim. Bir tane fıçı bira aldım. Çünkü kafam karıştı. Galiba burada 100'den fazla çeşit bira var. Bakın bir tane şöyle bir şey aldım. Campus Premium diye. Bu küçük 25'i 3 euro. Bence pahalı. Bu arada Leafek, ondan sonra Hoegaarden, Duvel almıyorum. Onlar Türkiye'de var. Bunların yerel şeylerini içiyorum. Ben birkaç şey daha deneyeyim. Bu Steel Sour diye geçiyor. Adam bunu sipariş ederken bunun ne olduğunu biliyor musun falan dedi. Dedim ki sen koy geç. Ekşi dedi, gazsız dedi. Bunu içeride bir çuvaldan doldurdu. Aşırı kötü kokuyor. Çok kötü. Galiba bu sidik olabilir ya. Abi Brüksel aynı. Bende ne etkisi yarattı biliyor musunuz? Zürih. Hoş ya, bir şey yok. Gerçekten gelmeye değmez. Ya gidecek daha bir sürü güzel şehir varken. Rotama uyuyor diye geldim. Ama çok yoracak beni burası. Çünkü şimdi havalimanında falan uyuyacağım ya. O biraz bozacak. Neyse, Belçika'yı da görmüş olduk. Brüksel'i de görmüş olduk. Keşke o Antwerp'e de gitseydim. Şimdi tren istasyonuna gidiyorum. Bakın ne aldım. Rabi'ymiş, meyve tatları varmış bunda. O Kronenbourg'in biraz daha ağırı bence. Aromatik olarak. Neyse ben bir bilet alayım. İki tane görevli vardı. Konuşurken Türkçe konuştuklarını duydum ve dedim ki hani security dediler ya, bayağı güvenliktiler havalimanında. Dedim ki ben nerede yatayım bugün dedim. Bu havalimanında burada kalacağım dedim. Kalabilir miyim dedim. Kalırsın dediler. Üçüncü kata çık, orada halılar var. Orada yatarsın. Zaten insanlar orada Starbucks'ın orada yatıyor falan dedi. Dedim tamam. Hatta bir dedi ki hani girebiliyorsan içeri gir. O uluslararası alana orada yat dedi. Orada daha güvenlidir. Onu deneyeceğim. Bir girmeyi deneyeyim ben. İsmi Neo House'muş. Baktım 1857 yazıyordu ve o şeyde pasajın içindeydi. Hemen girdim. Karamelmiş galiba. Güzel kokuyor. Düz karamelli. Bunlar hediye olanlar. Önce hediye olanları deniyorum. Ulan ben bunu almışım ki zaten. Bu portakallı mı acaba? Kurabiyeliydi bu galiba. Çok da bir olayları yok. Beyaz da şu şeyi kuzene bırak. Bakın. Bu bitter. Bu vanilya dolgulu galiba bu. Hiç çikolata gibi değiller. Tatlı gibiler. Bu da karamelli galiba. Of, patladı. En güzeli buymuş. Belçika'ya puanım 0. Havalimanında kalıyorum. Brüksel bu arada iğrenç bir yer. Gelmeyin. Onu geçtim zaten. Bugün havalimanında kalıyorum bu gece. Saat şu an 11. Havalimanı kapandı. Yok uçuş yok yani. İnsanlar gidiyor falan filan derken ben de burada böyle bir koltuk yeri buldum. Burada bir uyumayı planlıyorum. Çok boş çünkü diğer taraflar şöyle. Halılı yerler var, tamam mı? İnsanlar hep kaldı toplu yerler. İğrenç kokuyor. Hani ölürsünüz kokudan. O yüzden burada takılacağım. Saat 4. Uyuyabildim 4'e kadar galiba. Bir kere uyandım yani. Bir sağa bir sola doğru iki kere uyudum. Şimdi A kapısıymış benimki. Yani A kapılarından biriymiş. A'ya doğru gidiyorum ben.
Aşko aldım yine yulaf sütlü lattemi. Daha saat 5, daha 3 saat var. Belki bir saat daha uyuyabilirim, ne diyorsunuz? Kapı bir dakika önce belli oldu. İnsanlar kendi arasında anlaşmış mı? Gelmişler, doldurmuşlar burayı. Bayağı da şey yani. Hemen de boarding yapıyorlar yani. Bak kapı açıklandı. Boarding başladı aynı saniye. 45 dakika var uçağın kalkmasına, öyle düşün yani. Değişik.